Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de çok şükür. Bugün sizlere buz çiçeği hakkında bilgiler vereceğim. Buz çiçeği yetiştirmesi çok kolay bir çiçek. Hiç zorlamaz sizleri. Toprak ayrımı yapmıyor. Her türlü toprakta gelişiyor. Soğuğa dayanıklı, sıcağa dayanıklı. Akşam olunca bakar mısınız nasıl çiçekleri yumdu. Öğlen güneşinde hepsi açıktı arkadaşlar. Yani su fazla istemez. 2-3 günde bir sularsanız, haftada bir, o şekilde. Bakar mısınız? Yere diktiğiniz zaman komple kaplıyor. Saksı, askılı saksılara dikerseniz sarkıyor. Gayet güzel. Çelikten yetişiyor arkadaşlar. Şöyle bir çelik koparttığınız zaman bir sürü oluyor. Bu şekilde gayet kolay. Dekoratif bir çiçek. Size göstermek istedim. Çok kolay bakımı. Masam bu şekilde arkadaşlar. Bahçemi göstereyim sizlere. Çok aşırı bir sıcak var burada. 40 dereceye, 45'e geldi arkadaşlar. Akşam üzeri çekiyorum sizlere. Öğlen sıcağında inemedim buraya. Bizimkiler mamalarını yiyorlar. Öğlen de çok kötüydüler. Hepsi bir gölge, ağaç gölgesinde. Okullu da gelmiş. Hepsi buradalar. Tostos'a bakar mısınız halini? Tostos. Size çiçeklerimi de göstereyim. Aşırı bir sıcak var. Şükür o sıcaklarda hiçbir çiçeğimi kaybetmedim şu anda. Hepsi iyi durumdalar. Begovinim vardı arkadaşlar. Saksısını değiştirdim. Beyaz. O da çok güzel oldu. Telgraf çiçeklerim. Her gün suluyorum bunları arkadaşlar. Bakar mısınız? Bir gün sulamadığım zaman hepsi kuruma yapıyor. Arkadaşlar size ne göstereceğim. Küllünün yavruları doğum yapmıştı ya. Bir tane beyaz var. Bakar mısınız? Küçük küçük küçük. Bir tane de sokak kedisi gelmiş. Yavruları görüyor musunuz? Hepsi küllünün arkadaşlar. Gel.
Gel. Annesinin kopyası. Fotokopi. Bu da aynısı küllünün. Korkma. Kuzu. Alışamadılar henüz. Yavaş yavaş. Bu şekilde. Bu da sokak kedisi. Mamasını yemeye gelmiş. Ne yapıyorsun anneciğim? Nasılsın? Bu biraz daha alışkın. Gözlerini yumuyor bana. Sevgi gösterisiymiş o kediler için. Tamam. Çok sıcakladılar. Bu beyaz da tostosun arkadaşlar. Bahçem bu şekilde. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.